Felaketten önceki anları izleyeceğiz ama ha, Chris hakkında bir durum var. Böyle bir durum mu? <laughs> İyice aptallaştık. <laughs> Rastgele bir adam tabelanın üstünde yatıyor. A şıkkı yıldırım çarptı. B şıkkı kaykaylı çocuk ona çarptı. C muz kıyafetli bir adam üstüne düştü. Doğru tahmin edersen sana 500 dolar vereceğim. Edemezsen sen bana vereceksin. Anlaştık mı? Dur ne? 500 dolar için sağ ol TikTok. Üçüncü şık. Görmüş müydün? Evet gördüm. Çok kötüsün. Bakamayacağım. Hey, i̇şte bu. TikTok izlediğim için kendime teşekkür ederim. 500 dolar senindir. Woo! Bu videoda bir Tesla bobini ve onu tutan bir adam var hı hı. ve başka birinin elini tutuyor ve herkes birbirinin elini tutuyor. Zincir yapmışlar. Sence hangisi oldu? A çarpıldılar, B hiçbir şey olmadı ya da havaya uçtular. Bence kesin hiçbir şey olmadı diyeceğim. Hiçbir şey mi? Hiçbir şey. Hiç öyle durmuyor. Sondaki çocuğun saçı kalkıyor. Bak çarpılma değil ki bu. Oo. Aa, hepsi çarpıldı. Başka birinin gelip de zincire dahil olacağını hiç bilmiyordum. Sürpriz oldu. Saçlarının kalktığını görüyorsan bir elektrik vardı. Aa, hepsi çarpılıyor mu yani? Bilmiyorum. O Teknik olarak başka biri gelene kadar hiçbir şey hiç, olmamış. Hiçbir şey ben, olmadı ama. mı? Suratlarındaki ifadeye bak. Şunu tutar mısın? Tamam şimdi benim oldu. Nefret ediyorum. Aa, çocuklar okey oynuyorlar. Yerde çocuklar var. Bence seçenekler açık. İzleyici camı kırıyor. Takımlar kavga ediyor ya da hakem düşüp bayılıyor. Burada kavga çıkacakmış gibi bir hava var. İzleyici camı kırıyor. Kalk izleyici. Evet Aa, hadi izleyici no, hadi. Hayır. Vur hayır. kır şu camı. Camdan nefret ediyor. Evet. <gülüyor> <gülüyor> 500 dolarımı ver hemen. Tribünde bir baba olabileceğini hissettim bir anda. Evet. Çekilin oğlumun üzerinden. Çekilin bu videoda Ben yazan. de babayım biliyorum. Bu camlar hokey pakından korumuyor mu? Nasıl kırdı ki onu? Ne bu adam halk mı? Hiç çocuğunun itildiğini gördün mü? Evet gördüm ama önce o diğer çocuğu itmişti. Hak etti diye düşünmüştüm o an için. Helikopter ne renk? Kırmızı. <laughs> <laughs> helikopter plaşa iniyor. Aha. A şıkkı helikopter iner. B şıkkı kameramana masa çarpar. C şıkkı helikopter düşer. Youtube'da kaza olma ihtimali yok. Çünkü o video ihlal yer. Yerde. O yüzden yarı yarıya ve izlememizin bir nedeni var bence Adama masa çarpar diyorum. Bu işte iyisin. Evet işte bu. Evet. 500 dolar daha seçenekleri zor yapmalıydım. Kadın evinin önünde duruyor. Ne olmuştur? Bahçesinde araba kazası, merdivenlerden düşmek, ağaca yıldırım düşmesi. Bu zormuş bir arkadaşım arayım. Aha, yıldırım Ağaca yıldırım düşmesi Çünkü daha önce böyle bir seçenek görmüştüm Yıldırım mıydı o? Evet öyleydi al bakalım Evet işte bu wow, Kediye bak neler oluyor burada diyor Gidip incelemeliyim İncelemeye neden kedi gidiyor? <laughs> Olaya doğru koştu İşleri kızıştırma zamanı Boyun kıtlaması İşler ciddileşiyor Sıradaki videoda spiker canlı yayın yapıyor Ve beklenmedik Hı -hı. bir şeyler oluyor Ne yazık ki donma durumlarında su kesilisi oluyor Şimdi ne olacak? Yoldaki araba su sıçratacak. Biri kameraya gelip bağıracak, spikere araba çarpacak beni almak üzere. Kesin biri gelecek ve kameraya bağıracak. Araba kazası koyamayacağımı düşündü. Sonra ne oldu? Koydum çünkü bunu düşüneceğini önceden düşündüm. Gösterebiliyor muyuz? Gösterdim Öyle. ki 500 dolarımı ver. Youtube da sana bundan yapacak işte. <gülüyor> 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 bir adım ilerisini düşünün. Zor değildi. Araba çarptı ama iyiyim Şaka bir yana iyi olduğunu söyledi. Olayı abartmaya gerek yok. Youtube iyi durumda. Bir kere daha duymak ister misin acaba? İyi. Bin kere açayım mı? Aa ne olur ne olmaz. Milyon kere koydum. Editörlerimizi bıktırdım. Ayrıca üniversitede de böyle bir kaza yaşamıştım. Anne! <laughs> <laughs> Bu hiç adil değil. Çoktan araba kazası geçirdiğini bilme şansım yoktu. Nereden bilecektim ki bunu? Arabaların korkulu rüyası belli ki. Evet. Hızla evet. sürüyorsun ve araban kendi kendine dönüyor. Kontrol edemiyorsun. Mıknatıs gibi. <laughs> Karate turnuvasında her şey yaşanabilir. Her şey mi? Her şey. Dövüşüyor rakibinin nakavt eder. Hakem ikisini de nakavt eder ya da kameraman nakavt olur. Ben kameraman nakavt olur demek istiyorum. Tamam aldım bunu. Hey hayır dur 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 son kararın bu değil. Son hay. kararın hayır değil. Ne? <laughs> ne oldu orada? Hakem ikisini de nakavt etti yani kaybettin. Teşekkür ederim. Ee, üzgünüm. Chris'in sanıyordum. Baba olan benim. <laughs> Bu şakaları ben yaparım. Sıradaki video. Gördüğüm en delice şey. Telefonla çekilmiş gibi duran güvenlik kamerası görüntüsü görünce fena olduğunu anlıyoruz. Geyik. Büyük bir geyik. Geyiğe ayı mı saldırır? Ters takla mı atar yoksa çığlık mı atar? Geyiğin ters takla atmasını çok isterim. Tamam son kararın. <laughs> oh, hayır son karar demedim <laughs> ki. Tamam görelim. Hey evet. <gülüyor> <gülüyor> değiştirmek istedin mi? Hayır hayır istemedim. E tamam hayır. tamam. Nasıl da hayır. kıvırıyor. Geyiğe üzüldüm sadece. Çok uğraşmıştı hayvancağız. ağız. <laughs> Bacaklarıyla. Yardım edin kimse yok mu der gibiydi sanki. <laughs> Başarısızlığı sana yaradı. Doğru gelmiyor ama geliyordu olsun. Küçük bir doğum günü pastası var. Oo pastaya ne yapıyorsun sen kardeşim? Peki maymun pastayı mı çalar keke patlar mı? Yoksa. Yoksa... Yoksa... Arkadaşı kafasını pastaya iter. Bu tamam, son karar. son kararın hadi. Kafasını itmelerin imkanı yok. Hayır hayır maymun hayır <laughs> yapma. Bu taşla arasında iki bir santim var arkadaşının kafasını taşa mı vurup? Öyle düşünmüştüm çünkü Hayır, düşünmedin. Hayır bazı ülkelerde bu gelenektir ve kafalarını taşa vurmak mı hastaya? Anlıyorum, ben şunu alayım. Al bakalım. Sağ ol. Videonun en sonunda bana borçlu olduğunu hayal etsene. Hayır, edemem. <laughs> Olmasın öyle bir şey, istemiyorum. Şu anda kırsal bir kasabadasın. E, şuradaki şey ne öyle? İçindeki köylü mü Oradan bir şey geçtiğini gördüm. Hayvan gördün ve köylülüğün ortaya çıktı. O ne öyle ya? Park edilmiş bir araba var. Üstünden kamyonet mi geçecek, arkadaki ev mi çökecek yoksa biri takla mı atacak? Ne alakası var? Üstünden kamyonet geçecek diyorum çünkü bir şeyler Hadi kaçmaya görelim. çalışıyor gibi görünüyor. Kriz saklama mı çıkacak? Aa evet. <laughs> Hatta yanlış bile anlamışım çünkü oradaki trafik ışığının gölgesiymiş ama bir şekilde doğruyu buldum. Başardım, kazandım. <laughs> trafik ışığı gölgesinin bir şeye sebep olacağını biliyordun, değil mi? Evet oldu da 500 dolarımı alayım ver ya bakalım. Ya adam bunun için hapse girdiyse? Bence kanun şöyle olmalı. Eğer havalı bir şey yaparsan ve kimseye zarar vermezsen ceza almayacaksın. O zaman sıkıntı olmaz. Al bakalım. Y ha, yavaş. yavaş mı? Hız olmasın. Yavaş. Hayır, bence hayır. <gülüyor> Al. <gülüyor> Üç insanı görüyor musun? İnsan ilek anlamadım. Kelimelerimi niye yargılıyorsun ki? Sahilde 3 insan duruyor dalgalı bir deniz. Sence hangisini dalga alır sarı, siyah, beyaz? Sarı diyeceğim. En uzakta durduğu için onu düşünmezsin ama nedense onun olduğunu düşünüyorsun. Yani ya, yanıldın. Mantıklı olan yakını seçmek. Şaşırtma olursa Olur ama, ama bilemedin. 500 doları tamam, mı ver şimdi bakayım. Mantık rapçi adı. 500 doları o değil sen verdin çünkü bilemedin. Ayrıca o melez. Senin için bir paten klibi koydum. Sağ ol. Rampaya doğru gidiyor. Birini mi tutacak? Başkasına mı çarpacak yoksa 720 derece takla mı atacak? 720 derece paten takla. Paten kayma. Oo, patencinin önüne bak. Biri önüne çıkacak görelim, şimdi. Birinci seçenek. Birini tutacak kesin. Tamam görelim. Yeah, <laughs> görmemene şaşırdım. TikTok'tan almıştım. Bing bing. Kimsiniz? Ha. 500 dolar arıyormuş. Parayı vermeyi unutabilirdim. Video bambaşka bir şekilde bitebilir. Seni duyamıyorum. Parayı duyuyorum sadece. Diyecektim Sesi ki... şey gibi. Çocuğu alabilir diyecektim. Dolarlar, dolar... dolarlar. Ne bunu kaçırabilirdim? Dolarlar. Konuşamıyorum bile. Aklımda sadece para var. <laughs> Sıradaki gerçek tren mi sahte tren? Kesinlikle sahte tren. Nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü oğlum ben küçüklüğümde oyuncak trenlerle çok haşır neşirdim. Ha. Oradan kesin kedi çıkar. Ha, seçenekleri okuyamadım bile. Videoyu önceden görmüştüm. Tamam sıradaki bıktım. Videoyu gördüğün için aslında sana 400 dolar vermeliyim. Hayır bu hile. videoyu izlemeliydin dostum. Önceki videoda demiştim. Tamam 500 olsun al bakalım. Elinden gelen bu ha. Videonun ikinci yarısı daha güzel oldu. Anneni seviyorum. Evet harika biri. Sıradaki video. Ayıya mı <laughs> rastlıyor? Atlama mı? Başka bisiklete mi çarpıyor? İkinci kez ayı seçeneği görüyorum. O yüzden de ayı diyorum. Ve doğru değilse eğer ayılamam. Hey hey. Hadi oradan ayı mı? <laughs> evet. Hadi oradan. Hiç ayı gören birine benzemiyor. Evet, ayı gören biriymiş ama inanamıyorum. Ayı çok büyük. Şuraya bak. <laughs> Ohohoho, vay canına Ayı bir anda eğer beni sevmezsen kameranı çalarım dedi Ayılar tatlı değil diyenler utanır mı acaba Baksana çok tatlılar <laughs> Evet tatlı çünkü iki ton ve kocaman değil Öyle olsa bile daha tatlı olurdu bence Seni saniyede öldürebilecek bir şey tatlı olamaz Kimsahlar köpek balıkları dehşet Su köpek yavruları gibiler Hangi su köpek yavrusu 500 dolardır ki Anlamadım ama parayı aldım. O kadar param var ki ceng oynayabilirim. Rap şarkısı gibi oldu. Eğer bu sözü duyduysanız yoruma yazın. Görmediyseniz kullanabilirsiniz ama beni unutmayın. Sakın. Videolarımı sevdiğini biliyorum. Post Malone hepsini izliyorsun. Şarkında kullanırsan bizi de unutma tamam mı? Pelikanlı bir video. Gerçekte bir pelikan görmüştüm ve gagalarının ucunda ayı pençesine benzer bir pençe olduğunu hiç bilmiyordum. Ayı pençesi demişken pelikan kameramana mı saldırır? Kaka mı yapar? Uçar mı? Pelikanlar kabadır. Nazik olmalısın ve ellerini uzatıyorlar. Baksana onlara. Saldır diyeceksin ya. İlk çık bence ilk çık. Defol buradan diyor. <laughs> oh, oh. Videonun sonunu görmedik bile. Oradan anla yani. Telefonu düşürdü. Başta çok iyi değildim. İlk yerde bizi hakladılar. Yalan yok. Ama sonra iyi savaştım ve işi güzel çevirdim. Parayı kazandım. Tamam iyi iyi. Al 500 Ne yapıyordun sen orada? 400 dolar mı bu şimdi Cimi? Öyle mi? Bu 400 tamam dolar. Ne dersin? Hayır bilerek yapmadım. İşte Cimi böyle böyle zengin oluyor. Her seferinde çaktırmadan beni 100 dolar dolandırıyor. <laughs> Paramı vermiyor. Bu garsonlar zor durumda. Pastayı tutuyor. Hı -hı. Karşısındaki kızgın. Garson pastayı düşürür? Garson pasta mı atar yoksa müşteri mi pasta atar? Garsonun kazanmasını istiyorum şu anda. Tamam. ikinci şık. Evet. <laughs> oh, bir tane daha. İşte bu. Garsonlara kötü davranmayın yoksa çok fena uğraşırlar. Size yemek getirelim. Tahminim bu muydu? Evet. Yalan. Da... Hayır, yemin ederim değil. Kadının ona kötü davrandığını görmek istemedim. Nefret ettim. Arka arkaya altı kere kazandın. Neler evet, oluyor? Benden nefret mi ediyorsun? Asıl sana ne oluyor? Nefret ettiğini söyledin. Yani evet, geleceği mi görüyorsun? Evet. Ve çok parlak. Al paranı. <laughs> i̇şte bu. <laughs> Ağaç ne renk? Diğer ağaçlarla aynı renk. <laughs> İyi cevap. Kolay sorduğun için sağ ol. <laughs> sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> tamam. İpten aşağı mı atlayacak? Yere mi düşecek yoksa ayağa ipe mi takılacak? <laughs> Üçüncü şık diyeceğim. Üçüncü şık olmasını umut etmiyorum. Ama yine de şu ana kadar hep bildim. Evet. Oh. Hey su ne renkti? Su rengi. İyi cevap. İyi cevap. ne? Dedin ve oldu. Neden kadına zarar gelsin Neden, Söyle. İstemedim. Kehaneti gördüm. Umarım bu para sana huzur getirmez. Alırken huzur doldum. Bunlar boş sözler. <laughs> Sor tahtasındaki kadına dalga mı çarpacak? Köpek balığı mı saldıracak yoksa birine mi çarpacak? Tek kelimeli mi anlatmak istedim bunu? Sörfçü birine mi çarpacak ya? Yani? Birine mi çarpacak dedin anlamadım. Kısaltmak için söylemiştim. <laughs> ama ama sörfçü olayda önemli bir rol oynuyor orada. Önemli olan seçmen. 4, 3, 2, 1 kadına dalga çarptı. Duymasınlar diye mi yaptım? Duyamadıysanız yorum atın. Köpek balığı. Köpek balığı diyecektim ama sonra köpek Doğru. balığı olabilecek ne? bir yer gibi geldi. Aa kız inanmıyorum. Yiyor mu onu? Suda köpek balığı mı var? Aa o zaman arkeo çekeyim no, demiştim. Ne oldu orada? Kadın iyi mi bari? 500 dolar kaybettim. E peki ya kadın ne oldu? <laughs> Bilmiyorum. 400 dolar aldın sanırım. Bence 500 ama eğer yüzlük daha almamı istiyorsan alırım. Bunu görmüş müydün? <laughs> Kesinlikle görmedim. Aa o zaman kafanı çevirip izlemelisin. Tamam. Seçenekler şunlar. Rakun sürüsü gelir. Rakun kameramana saldırır. Rakun kayar ve düşer. Kayar ve düşer diyeceğim. Çünkü kameramana saldıran hayvan görmüştük. Çıkmaya çalışıyor. Hadi kay ve düş şişko şey. Kay seni aptal. Evet aptal rakun seni seviyorum. Paranı geri al. Ve şimdi son video. Ya üç katı ya hiç videosu. 1500 dolar bahis. Fazla para kazandığım için mi böyle bir şey çıkardın sen şimdi? Hepi Top'u 3500 dolarım Öyle Öyle mi? Evet. Sayamıyorum bile. Ama sana 5000 yapma şansı veriyorum. Küçük bir koromuz var. Bu çocuk korosunda. Ne çocuk çığlık mı atar, bayılır mı? Yoksa çok iyi şarkı mı söyler? Evet. Beynine oksijen gönder. Çok oksijen sağlam tahmin deme. Güzel sesli çocuk mantıklı üç, diye. değil. Çığlık ya da bayılma olabilir. Bayılma. Bir, Evet bayılma. 1500 için çocuk takıra benziyor. Evet çığlık atacağını biliyordum. <laughs> biliyordum. Çığlık atacağını biliyordum çünkü takıra benziyor ve takıra benzediği için çığlık atacak diyecektim. Olamaz. Bu 1500 önümüzdeki hafta abone olan rastgele birine vereceğim. O yüzden abone olmadıysanız olun. Hoşçakalın.